Ağzınıza yüreğinize sağlık Mustafa canımız. Ee, dedem bugünkü programımız e, Islam tarihi içerisinde gerçekten büyük bir önem, büyük bir yere sahip olan Gadir Hum. E, bugünkü konumuz Gadir Hum ile ilgili.
Evet.
E, Gadir Hum olayı nedir? Daha doğrusu Gadir Hum neresidir ve Gadir Hum'da ne olmuştur?
Evet. Seyit Ali dedem, öncelikle şunu arz edeyim size ben. Gadir Hum bir devrin başlayıp başka bir devrin açıldığı bir süreç. Hangi devir? Nübüvvetin artık risaletin kendi yerine velayeti tayin ettiği yer. Bu noktada da İslam'ım diyen, Hazreti Peygamber'e ümmet olan, Kur'an'ın ilahi yasasına inanan herkes Gadir Hum olayını bilmeli ve Gadir Hum olayında tebliğ edilen Keremler Sultanı Şah-ı Merdan Ali'nin Hazreti Peygamber'den sonra vasi, vekil, halife ve imam olarak tayin edildiği olaydır. Hazreti Peygamber son veda hacını yerine getiriyor. Geri dönüşte Gadir Hum denilen bir yer, Zilhicce ayının on sekizinci günü öğle vakti Cufre Vadisi'nde bir su birikintisinin yanında. Burada Hazreti Peygamber geride kalanları bekliyor, ileri gidenleri çağırıyor.
Evet.
Evet, burada bir tarihsel süreç başlıyor artık. İki cihan serveri, gönüller güneşi Muhammed Mustafa kendi yerine tayin edecek kişiyi beyan etmek için hazırlığa başlıyor. Peki bu hazırlığın sebebi, bu hazırlığın nedeni ne? Yüce Yaradan'ın ilahi yasası.
Evet.
Çünkü Yüce Yaradan kendisinden sonra vasisini, vekilini, halifesini tayin etmesini buyuruyor. Gönüller Sultanı Kerem Kâni Şah-ı Merdan Ali bu süreçten sonra imametiyle, velayetiyle Muhammed Mustafa'dan sonra dinin uygulamalarını topluma gösterecek, dinin uygulamalarının hayatta yer bulabilmesi için çalışmalarına devam etmesi için peygamber tarafından görevlendirilecektir. Bakıyoruz, tarih içerisinde bunu sünni kaynakların birçoğu kabul etmesine rağmen ama bugün Gadir Hum olayı sünni alimleri ehli sünnet tarafından reddediliyor. Reddedilmesinin sebebi ne? Çünkü reddetmeseler Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın halifeliği batıl olacak.
Düşecek.
Onların batıl olmaması için ne var? Sizin Gadir Hum olayını kabul etmemeniz gerekiyor. Ama güneş balçıkla sıvanmıyor. Acaba İmam Ali'nin velayetini, İmam Ali'nin imametini, o Keremler Şahı'nın Resul tarafından beyan edilmesini burada inkar edenler Yüce Yaradan'ın dergahında hangi yüzle karşılarında duracaklar? Elleri boş, yüzleri kara değil midir bunların?
Evet.
İşte Alevi toplumu Muhammed Mustafa'nın ilahi yasanın gereği olan ayet gereği orada ellerinin dolu, yüzlerinin ak, gönüllerinin pak olarak Yüce Yaradan'ın dergahında durabilmelerinin koşulu Gadir Hum'daki Şah-ı Merdan Ali'nin velayetini kabul etmeleri. Peki bu neydi? Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin altmış yedinci ayetini bir okumak lazım.
Evet.
Çünkü biz delillerimizi, beyanatlarımızı, hüccetlerimizi Kur'an'ın ayetleriyle getireceğiz ve Keremler Sultanı Ali el Murteza'nın nurunu, Ehl-i Beyt'in nurunu batıla çevirmek isteyenlere karşı Kur'an'dan ayet göstereceğiz.
Evet.
Bakın Maide suresinin altmış yedinci ayeti şöyle buyuruyor. Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Rabbinden sana indirileni tebliğ et.
Tebliğ et.
Demek ki bu ayet ne ayetiymiş?
Tebliğ.
Tebliğ ayetiymiş. Peki kime tebliğ edecek? Ümmete tebliğ edecek. Peki tebliğ etmesinin nedeni, tebliğ etmesinin sebebi ne? Orası çok önemli. Burada da diyor ki eğer bunu yapmazsan onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursunuz.
Bitirmemiş olursun.
Bakın çok kesin bir emir var. Sen bu tebliği yerine getirmediğin takdirde otuz iki yıl, yirmi iki yıl boyunca tebliğ ettiğin görevin boşa gitmiş olacak. Yani peygamberlik sürecini batıl etmiş olacaksın.
Evet.
Onun için ya Muhammed sen bunu tebliğ etmekle, bunu beyan etmekle, bunu bildirmekle mecbursun. Kesin emir var. Bakın ne diyor? Peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun.
Kesin bir, çok keskin.
Haşa ki hangi peygamber hakkın ilahi yasasını tebliğ etme noktasında geri durmuştur? Mümkünatı var mı?
Hatta bu uğurda canlarını hepsi de feda etmiştir dedem yani.
Evet. Allah seni insanlardan korur. Şimdi burada çok önemli bir mesaj var. Allah seni insanlardan korur demekten maksat, murat ne? Acaba gerçekten orada tebliğ edilecek olan olaya karşı duracak, kabul etmeyecek veya da farklı şeylere başvuracak birileri mi var? Demek ki var.
Var.
Çünkü Allah burada Hazreti Peygamber'e teminat veriyor.
Eyvallah.
Allah seni insanlardan korur. Allah küfre batmış topluluğa kılavuzluk etmez. Demek ki kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti yerine getirmekle veya da ibadet eda etmekle insan mümin olmuyor. Doğru mu?
Evet.
Emin ehli olmuyor. Takvası ve ameli güzel olan topluluktan olmuyor. Çünkü Sizin iman ehli olabilmeniz için peygambere tam bir teslimiyetle teslim olmanız lazım. Eğer ki Yüce Yaradan'ın ilahi yasasını getiren peygambere teslim olmazsınız ki o zaman siz mümin olmazsınız. Necm suresinin üç ve dördüncü ayeti diyor ki o kendiliğinden konuşmaz. O bir vahiy ile konuşur. Vahiy ne demek? Allah'ın sözüyle konuşur. Allah'ın sözünü yerine getirir. Allah'ın sözünü tebliğ eder. Peki bu noktada güzel Muhammed Mustafa'nın iki cihan serveri, gönüller güneşi, rahmet kapısındaki rahmet suyunu sunan o güzel Muhammed'in tebliğ ettiği şey ne? Bu ayet geldikten sonra deve semerlerinden yüksekçe bir yer hazırlanıyor. Alemlerin rahmeti, gönüllerin güneşi, karanlıkları aydınlığa kavuşturan, cehalet içerisinde olanları ilim ve irfan suyuyla yıkayan, rahmet deryasında Hakk'ın hidayetine gidecek yolu gösteren Muhammed Mustafa uzun bir hutbe okuduktan sonra Keremler Sultanı Ali el Murteza'yı yanına çağırır. O Şah-ı Merdan, o gönüller sultanı, o bütün evliyaların başı, o Alevi toplumunun pir olarak kabul ettiği, o imametin önderi, o rahmet deryasının ışığı, o lahut hazinesinin bütün sırlarını taşıyan imam, iki cihan serveri, gönüller güneşi Muhammed Mustafa'nın yanına gelir Seyyid Ali Dedem. Alemlerin rahmeti onun elinden tutar, ikisinin koltuk altlarındaki beyazlık görününceye kadar. Ve şunu söyler: ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Ey Rab, Ali'yi seveni sen de sev. Ali'ye düşman olana sen de düşman ol. Hakkı Ali ile birlikte kıl. Hak Ali ile, Ali de hak ile. Ali nereye dönerse hak da oraya döner. İşte biz Ali'yi sevenler, biz Ehli Beyt'i sevenler biliyoruz ki onların nuru nereye dönerse zuhurat oradadır. Nur oradadır, rahmet oradadır, lütuf oradadır, kerem oradadır, ihsan oradadır. Yaşamın güzellikleri orada tecelli eder. İşte biz Alevi toplumu Hazreti Peygamber'in söylemiş olduğu bu söz gereği hakkın Ali'de olduğunu, hakikatin Ali'de olduğunu, rahmetin Ali'de olduğunu, Ali'ye bağlananların Muhammed Mustafa'nın şehrine gideceğini bildiğimiz için. Ne diyor? Ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır. Ali kapısına gelmeyen rahmet bulamaz. Ali kapısına gelmeyen hakkın hidayetine ulaşamaz. Ali kapısına gelmeyen teslimiyet kapısından Seyyid Ali Dedem kesinlikle geçemez.
Ve burada Hazreti Peygamber bütün ümmetine şunu söylüyor. <coughs> Ey nas, ey insanlar, aranızda paha biçilmez iki emanet bırakıyorum. Bunlardan biri Allah'ın ilahi yasası olan Kur'an.
Kur'an-ı Kerim.
İkincisi benim itretim, yani Ehli Beytim. İkisi birbirinden ayrılmaz. Kevser havuzunun başında ikisi birlikte bana kavuşacaklar diyor. Peki Seyyid Ali Dedem, Kevser havuzunun başında duran Muhammed Mustafa Ali el Murteza'dan acaba Kevser suyunu içmek için neyi kabul etmek gerekiyor? Kendisine müminim diyen, kendisine Müslümanım diyenler, Şah-ı Merdan Ali'nin velayetini, imametini, hilafetini kabul etmeden Muhammed Mustafa'nın ve Ehl-i Beyt'in elinden asla ve asla Kevser havuzundaki rahmet suyundan asla içemeyecekler.
Başında. İçemeyecekler.
Eyvallah.
İçemeyecekler. Bunlar mahrum olanlardır. Bunlar Hakk'ın dergahında yüzü kara olanlardır. Bunlar Hakk'ın rahmetinden mahrum kalacak olanlardır. Çünkü Ali kapısından girmeden, Ali'nin elinden Kevser suyunu içmeden Rabbin güzelliklerine, Rabbin rızasına, Rabbin sevgisine, Rabbin yakınlığına ulaşmalarının mümkünatı Seyyid Ali Dedem kesinlikle yok.
Hakkın rızası. Rızasına. Yok.
Bakın güzel Muhammed Mustafa bütün ümmetine iki tane emanet bırakıyor. Biri Kur'an, biri Ehl-i Beyt. Kur'an, bakın Kur'an okunulacak kitap değil mi?
Evet.
Peki biz Kur'an'ı gerçekten zahiri ve batini anlamda manalarını öğrettiğimiz takdirde dalalette, ikilikte, şirkte, riyada kalmamızın mümkünatı var mı?
Yok.
Asla.
Allah'ın ilahi yasası olan Kur'an'ı kabul etmeme diye bir lüksümüz var mı?
Asla.
Kesinlikle.
Asla.
Çünkü delil ve beyanetlerimiz Hazreti Peygamber'in getirmiş olduğu ilahi yasada gizli, doğru mu Seyyid Ali Dedem?
Evet.
Bakın Ehl-i Beyt, Hazreti Peygamber'in abası altına almış olduğu cömertlerin cömerti, Kerem Kâni Şah-ı Merdan Ali bir. İsmet ve iffet deryası, onun gibisi bugüne kadar dünyaya gelmedi. Onun gibi temizi daha hiç zuhur etmedi. Muhammed Mustafa'nın kızı Fatıma Tül Zehra.
Zehra.
O Zehra'dır, o parlayandır, o parıl parıldır, o tertemizdir. Çünkü iki denizin birleştiği yerde iki inci zuhur edecektir.
Hasan ve Hüseyin.
Bir deniz Keremler Sultan Ali el Murteza, öteki deniz Fatıma Tül Zehra'dır.
Zehra.
İkisinin birleştiği yerde çıkan iki inci, seçilmişlerin seçkini Hasan-ül Müçteba. İkincisi ise şehitlerin şahı olan Deşti Kerbela'da zalimin, zulmün karşısında
Islam'ın kurtuluşu, İslam'ın ayakta durması için
Kesinlikle Yezid'in bütün çirkefliklerine karşı duran İmam Hüseyin'i deşti Kerbela.
çocuklarını
Çünkü İmam Hüseyin'in vermiş olduğu bedel çok ağır bir bedel. Kerbela şehitlerini rahmetle anıyoruz. Biliyorsunuz Muharrem ayına çok az bir süreç kaldı.
önümüzdeki hafta
Aralığın dördünde Masum-u Paklara başlayacağız. Yedisinde de Muharrem orucumuza niyet edeceğiz ve Muharrem orucumuzu ve matemimizi tutmaya başlayacağız.
İnşallah.
Allah rahmet eylesin. Onların hidayetleri, onların himmetleri üzerimize daima hazır ve nazır olsun güzel
eyvallah.
Allah Allah.
canlar.
Allah Allah, Allah Allah dediler.
Şimdi Seyyid Ali Dedem, güzel Muhammed Mustafa bu tebliği yaptıktan sonra, Sakayleni ifade ettikten sonra Ömer, Ebu Bekir ve ileri gelenler Hazreti Ali'ye geliyorlar. Onun velayetini, vasiliğini, halifeliğini tebrik ediyorlar. Ömer diyor ki, ya Ali, bütün erkek ve kadının Mevlası olduğun gibi benim de Mevlamsın.
Benim de.
Ama burada Ali el Murteza'nın Mevlalığını kabul eden, <coughs> vasiliğini kabul eden, hilafetini kabul edenler nedense iki cihan serveri Hakk'a yürüdükten sonra bu vasiyete ihanet etmişlerdir. Onun için bunu sonraki bir konumuza bırakacağız. Biz Gadir Hum'daki olayı biraz daha detaylandıralım.